Bugün doğada bir yürüyüş yapmak istedim. Köye geldik. Böyle kendi başıma bir yürüyorum. Çok keyifli. Hava da çok güzel. Serin serin. Şöyle çok uzakta. Karşıda benim bağ evim görünüyor. Şöyle. Evet, orası benim evim. Köyden uzak, tenha, çok havalı güzel bir yer. Dört tarafı manzaralı. Keyifle yaptığım küçücük bir ev. Şöyle evin etrafında hiç ev yok. Şöyle biraz aşağısında bir ev var. Ondan sonra şu tarafta artık köy başlıyor. Böyle. Küçük bir köy. Şöyle. Evime doğru çekim yapmak istedim. Hava çok güzel. Şehir hayatından uzaklaşmak için güzel bir bahane oldu bugün köye gelmek. Şöyle uzaklarda da köyler görünüyor. Şimdi evimin tam karşısındayım. Ağaçlar diktik. Birçok meyve ağacı. Buradan görünmüyor ama şu an evin arkası görünüyor. Evin önüne ve kenarlarına fidanlar diktik.
Umarım huzurlu otururuz. Herkese nasip olsun. Küçük bir ev ama bizim için çok zahmetli, çok masraflı oldu. Çünkü depremden sonra toparlanmak biraz zor olmuştu. Ama yeterli. Kalabalık bir aile değiliz. Üç kişiyiz. Misafir için de yeteri kadar yerimiz var. Eş, dost, herkes gelebilir. Şöyle şu an tabii kışa girdiğimiz için yeşillik görünmüyor. Genelde bağlar var. Yeni yeni evler yapılıyor. Ağaçlandırma hızlandı. Zeytin bahçeleri artıyor. Badem bahçeleri var çok fazla. Şöyle bunlar hep badem ağacı. Şuralar hep bağ. Çok güzel. Buraya gelince çok mutlu oluyorum. Evet, videoyu burada bitireceğim. Herkese böyle mutlu, huzurlu anlar diliyorum. Sağlıklı kalın.